Bugün bu çocukları besledim. Kemiklerini verdim, yiyorlar. Hadi bakayım. Hadi bacaksız. Hadi bakalım. Hadi bu çocuk da gitti mi? Hadi. Hadi. Hadi Mazlum gel oğlum. Onların mamasını verdik oğlum hadi. Gel benim güzel oğlum, sana da vereceğim gel. Hadi bakalım gel. Gel oğlum benim aslan oğlum bu. Mazlum'un güzel çocuk. Hadi. Hadi bakalım hadi. Hepiniz gidiyorsunuz. Gel oğlum. Gel benim aslanım. Onları besledik. Gel şimdi sana da vereceğim oğluma. Sen özelsin oğlum. Gel gel. Gel güzelim benim. Gel benim güzel oğlum. Aslan oğlum benim. Hadi. Oğluma. Mamasını ver. Kemiğini vereyim. Gel. Dur, çocuğum nasıl geldi? Gel oğlum benim. Senin için aldım oğlum. Onları da besleyeceğim. Hadi gel. Gel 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 gel. Tavuklarıma da semizotu topladım. Çocuklarım bunlar da bunu yiyor. Bekle oğlum gel. Gel oğlum. Nereye attın? Çamur olmuş her tarafın. Oğlum. Hadi bakalım. Civcivlerim de ötüyor. Hadi semizotunuzu yiyin siz.